Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Call of Duty Modern Warfare 3 ile birlikteyiz ve sonunda oyuna kavuştuk ve nasılmış hep birlikte ilk bölümü oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümü Operation 627'den başlıyoruz. I understand diyoruz ve tabii ki normal hikaye akışını bozmamak adına arkadaşlar normal ayarda oynayacağım. Bana kalsa veteran bir oynarım ve regular'ı seçiyoruz ve başlıyoruz. Elimden geldiğince arkadaşlar çevirmeye çalışacağım. İlk o fragmanda gördüğümüz sahne girdi. Hemen. Evet, deniz altından geliyorlar. Kapağı açtılar. Dışarı çıkıyorlar.
Alpha team clear.
Evet, tamamdır. Alfa team çıktı ve yüzeye doğru çıkıyoruz.
Heading to surface.
İlerliyoruz diyor. Evet, açılış müthiş.
All teams, eyes on target. Phase 1 complete.
Tüm takımlar birinci aşama tamamlandı.
Charlie copies, we're set.
Hedef görülüyor.
Roger that, moving to phase 2.
Tamamdır. İkinci aşamaya doğru ilerleniyor.
Patrol boat 2 o'clock. Mid under.
Devriye gemisi 2 yönünde saat. Modern Warfare 3. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir açılışla başladık. Operation 627 Kastovya Denizi 10 Kasım.
Stay tight. Rog, no movement.
Denizin üstüne doğru ilerliyoruz. Kale gibi bir yere vardık arkadaşlar. İlk fragmanda gördüğümüz yerler buralar. Çok güzel görünüyor. Harika bir görüntü var. Tamam, hemen geldik. Tutunduk, çıkıyoruz. Kancayı atacağız.
Good hook. Let's get up top.
Tamam, kanca sağlam. Hadi üste çıkalım dedi. <laughs> Aynı fragmandaki adam, güzel. Öldürdük. Vay vay vay.
All teams, Alpha's on the X. What's your status?
Tamamdır. X yerine vardık.
Bravo's over the DZ.
Sizin durumunuz nedir? Biz de iniş alanındayız.
Charlie standing by.
Nods on, IR strobes on.
Tamamdır.
Keep it quiet.
Gece görüşünü açıyoruz. Sessiz olun şu anlık anlaşıldı.
Bravo is inbound. Solid copy. Move to set.
Hala ilerlememiz bizim devam ediyor.
Drop them.
Onları indirin dedi. İndirdik.
Bravo inbound.
Güzel ve bravo takımı da geldi. Vay. Çok güzel, çok güzel.
All teams, Bravo's on deck. Pushing up.
Tüm takımlar bravo. Tamam vardı. İleri doğru ilerliyoruz.
Alpha to Charlie, you set?
Affirm.
Alfa'dan Charlie'ye siz hazır mısınız?
All teams, green to go on phase 2. Check.
Evet.
Rog.
Anlaşıldı. Bu Ivan ve biz ilerliyoruz. Üçümüz İçeri doğru ilerlediğimizi söyledi şu anda diğer takıma.
Moving interior. All clear.
Temiz.
Descending stairwell, south side.
Merdivenden aşağı ileri doğru iniyoruz güney tarafından.
All shooters be advised, enemies launching an attack bird. Copy, we're heads up.
Düşmanlar bir tane saldırı helikopteri şu anda
Knock off.
Movement in the courtyard.
gönderiyor.
Looks like a prisoner transfer.
Dikkat edin dedi.
Not our guy.
Ve gece görüşünü çıkardık.
On me. We hold for Charlie to light the fire, then head for the hatch in the courtyard to move interior.
Charlie'nin ateş açmasını bekleyeceğiz dedi.
Over here.
Biz şimdilik çatışmayacağız dedi.
All teams, Alpha's in position.
Yerimize vardık.
Copy. Bravo set.
Tamamdır. Bravo hazır.
Charge is hot. Charlie good to go.
Charlie hazır.
Fire in the hole. Stand by.
Atış serbest.
3, 2, 1.
Bekleyin. 3, 2, 1. Şimdi. Çok güzel. Hakikaten vuruş hissi müthiş ya.
Hostiles incoming!
Düşmanlar geliyor.
Shooter, second floor, window.
İkinci kattalar. Hemen sıkıyoruz.
Watch the windows!
Clear.
Pencerelere dikkat edin dedi.
2-1, rally the hatch for entry.
Tamam, bunları da indirdik. Evet, buradan giriyoruz.
Waiting on you on the hatch, 2-1.
Enemies incoming, get underground.
Hemen aşağı girin, düşmanlar geldi. Çabuk dedi. Evet. Güzel.
Bravo, Alpha's in the tunnels. What's your status?
Alfa tünele vardı. Sizin durumunuz nedir?
Outside the control room, waiting on you.
Biz kontrol odasındayız. Sizi bekliyoruz.
Copy. At the air duct, stand by.
Anlaşıldı. Bekleyin dedi bize. Beklemede kalın dedi. Buradan ilerleyeceğiz.
All teams, let's roll thunder. Bravo pulled the plug.
Roger.
Elektriği kes dedi ona.
Blackout in 3, 2, 1.
3, 2, 1 ve elektriği kesecek şimdi.
Execute.
Vay vay vay. Ve gece görüşünü açtık.
All teams, Bravo's got the keys. Copy.
Tamam, bravo, anahtarları aldı.
Target the guards only. Use the inmates for cover when we kick off the riot. Clear.
Ve yavaş yavaş iniyoruz.
More in the cell blocks left side. Smoke.
Öldüre öldüre ineceğiz.
Bravo, kick off the riot.
Roger. Opening blocks 1 through 4.
Stay sharp. Guards know where we are.
Bunlar düşman değil de şunlar düşman. Bunları indiriyoruz.
Bravo, open cell block on level 2.
Drop them.
Trophy, opening.
Let's go.
Onları indirdim. Bana başka bir yerden <laughs> sıkıyorlar.
Clear. Check the next cell block.
Nereden sıktıklarını görmedim, bir dakika. Burada hata yaptık.
Inmate for cover when we kick off the riot. Clear. More in the cell block left side.
Bravo, kick off the riot.
Smoke 'em. Roger. Opening blocks 1 through 4. Clear. Check the next cell block.
Tamam, hemen diğer hücreye doğru ilerliyoruz.
Stay sharp. Guards know where we are. Bravo, open cell blocks on level 2.
Drop them.
Trophy, opening.
Let's go.
Watch your shot, 2-1. Dead prisoners can't riot.
Tamamdır. Mahkumlara ihtiyacımız var dedi isyan çıkarmak için.
Contact.
Ölseler işe yaramazlar dedi bizim için. Biraz fazla vuruyorlar sanki ya.
Clear.
Block is clear. Heading down.
Tamamdır. Hemen aşağı iniyoruz. Bir başarım açtık. Aşağı indik. Gece görüşünü açtık. Çok güzel.
Alpha 1 to Bravo 1. Open 55C.
Tamam, 55. hücreyi açın dedi bize. Oraya doğru ilerliyoruz.
Alpha moving to sublevel X4.
Oo, zaten mahkumlara baksana, hemen ortalığı karıştırmışlar. Hemen çıkmak istiyorlar. Vay vay vay.
Contact. Clear.
Burayı da temizledik. Çok güzel.
Alpha moving on sub-level. Let's get our guy.
Aşağı doğru ilerliyoruz. Hadi adamımızı alalım dedi. Ve kapıyı açıyoruz.
Ready, breach?
Ve klasik kod oyunlarında olduğu gibi breach yapacağız.
Breacher up.
Evet. Hadi bakalım. Ve bu kim acaba? Kim ola ki?
Alpha's on target, stand by.
627.
Flare.
Şey yak dedi.
Step into the light.
Aşağı doğru çık.
Сколько ж времени прошло, Ваня?
Uzun zaman oldu Ivan.
М?
All stations PID on 627.
Tüm birimler 627'de şu anda görüyorum diyor.
Copy. Opening 627.
Orayı açıyorlar. Şimdi acaba kim? Evet. Aşağı doğru yaklaşıyor. Ve çelik yeleğini ona veriyorlar.
Железный план.
Любой план зависит от его выполнения.
Bu sadece başlangıç. Plan işliyor.
Это только начало.
Rusça konuşuyorsa kim olduğunu şimdiden anlamışsınızdır. Ben gene de heyecanı bozmuyorum.
All teams, we have him. Moving in 30.
Tüm birimleri onu aldık.
Для меня это большая честь.
30 saniyeye çıkıyoruz.
Командир Макаров.
Bu bir onurdur. Komutan Makarov dedi.
6 лет.
22 дня, 4 часа.
4 yıl kardeşim.
Браток.
Ve 22 gün 2 saat falan diye saatini bile hesaplamış.
Рад видеть вас обоих. Тебя тоже.
İkinizi de görmek çok güzel.
Что вы добились в этой камере?
Seni de.
Это только верхушка айсберга.
Bu hücreden başardığın şeyler, bu sadece buzdağının görünen yüzü.
All stations, this is your commander, Vladimir Makarov.
Tüm birimler, bu sizin komutanınız Vladimir Makarov.
Call sign Tsar 90 actual. I have the con. Move to phase 3. Out.
Şimdi komu almış. Evet, 3.
On me.
aşamaya doğru ilerliyoruz diyor. Benimle birlikte beni izleyin dedi. Evet.
Vanya, I trust the exfil plan is intact.
Şimdi tabii kötü tarafın kısmından oynuyoruz.
Так точно, командир. We head up the elevator and walk out the front door.
Onların gözünden oynuyoruz. Bu da aslında güzel bir şey.
Charlie in position on the side of the bridge.
Хорошо. Чем проще, тем лучше. До поры до времени.
Evet. Bu arada hakikaten iyi öldürüyor ha. Aha. Çok iyi vuruyorlar yalnız ya. Regular'da bile çok iyi vuruyorlar yani.
Andrei, gear up and let's move.
Tamam, biraz bir şeyler alalım şuradan. Ne alabiliriz? Lockwood var. Yalnız şey iyi ya. Ben buradan devam.
What you need, quickly to one.
Güzel.
Clear.
Alpha 2-1 to Charlie.
Temiz.
Actual secure, we're moving to exfil.
Tamamdır.
Приготовиться.
Roger.
Şimdi tahliyeye doğru ilerliyoruz.
Standing by.
Çıkacağız artık buradan. Makarov aldık.
Alpha 1 ascending an elevator, actual secure. Prep for exfil. How copy?
Çıkış için hazırlanın.
All stations, top side is hot, top side is hot.
Anlaşıldı mı? Üst tarafta bayağı bir düşman var.
Troops in contact.
Askerler geldi dedi.
Copy, stand by.
Tamamdır.
Охрана блокирует право наверху.
Beklemede kalın.
Задерживаем вертолет.
Tamam, dışarı bayağı bir kalabalık dedi. Ona göre hazırlıklı olmamız lazım dedi.
Скоро поднимутся зэки, чтобы отвлечь охрану.
Onlara mahkumlar gelecektir.
Это наш шанс.
Askerlerin dikkatini dağıtmak için diyor.
Задержка увеличит риск.
Bu bizim şeyimiz, fırsatımız.
Andrei, who holds power in this gulag?
Andrei. Bu gulakta kim bu güce sahip?
The guards or the prisoners?
Mahkumlar mı yoksa gardiyanlar mı?
Which is it, браток?
Mahkumlar diyeceğim ben.
It's prisoners.
Mahkumlar dedik. Evet Andrei.
Yes. That's why the guards need guns.
O yüzden gardiyanların silahlara ihtiyacı var.
Молодец, воин. Докажите это своими действиями.
Güzel iş asker. Evet, hadi bakalım. Sizin eylemleriniz
За мной!
All stations, we got an MG nest active on the watchtower.
cevaplarımız olsun dedi. Evet, hadi bakalım.
Tsar to Raptor, requesting immediate fire
Evet, mahkumlar da gardiyanların silahlarını almış dediği gibi.
Roger that. Raptors inbound. Raptors ground. Target acquired.
<laughs>
Danger close.
Buradan ilerliyoruz.
Shots out. Shots out.
Üstten yalnız of, hiç görüş açım yok valla.
Fox 2.
Makineliyle sıkıyorlar üstten.
Direct. Target destroyed.
Makarov'la kaçacağız. Evet, tünele doğru gidin. Bizim çıkışımız orası diyor.
Heads up! The enemy helo is overhead.
Allah, düşman helikoptere gelmiş.
Don't worry.
Benim de mermim de azalıyor. Şunun bir silahını alalım bakalım. Katsto. Hemen Makarov'un arkasından ilerliyoruz.
Aim for the guard, not the prisoner. Got them on the run. Молодцы. Let's get these guns down and get off the edge.
Hemen ilerliyoruz.
Shoot the guards, not the prisoners.
We're clear. Let's go.
Need them to riot.
Charlie, we're coming to you now.
Allah, helikopterler geldi, lanet olsun. Aa, siper alın, bu taraftan gelin dedi Makarov bize.
Leave him, Ivan!
Ivan bırak onu, öldü artık, gel buraya dedi ona. Buradan ilerliyoruz artık.
Charlie was supposed to handle that helo.
O helikopteri indirmeliydi Charlie dedi. Neden onu indirmediler diyor.
Follow the cliffside to the water. Our boats will provide covering fire.
Tamamdır. Mahkumlar bize savunma ateşi sağlayacak.
Ignore them! Get to the boat!
Salın onları, botlara doğru ilerleyin dedi bize. Aşağı doğru atlıyoruz. Evet, denize doğru gittik. Allah. Vay vay vay. Müthiş müthiş olmuş ya. Vallahi müthiş. Hala sıkıyorlar. O kadar adamlar var ki hakikaten. İyi koruyorlarmış hakikaten. Tuttum seni, gel buraya komutanım dedi.
Давай, давай, давай!
Haydi haydi haydi.
Пронесло! Мы ваши должники!
Bayağı bayağı yakındı sana borçluyum komutanım.
Командир! Тут нет должников! Есть только преданность!
Burada hiç bir borç olayı falan yok. Sadece sadakat var dedi.
Непоколебимая преданность!
Karşılıksız sadakat. Evet, çok güzel, çok güzeldi.
30 seconds to the DZ!
30 saniye iniyoruz diziye. Ya iniş alanına 30 saniye yeneceğiz dedi. Ve bu kim acaba? Tabii ki Task 141. Evet, Task Force 141.
Watcher 1 to Bravo 6, Watcher to Bravo, over.
141 ekibi.
Laswell, go for six.
John, Makarov is out.
Evet, Laswell tamamdır. Bize konuş. Makarov çıktı, kaçtı. Evet.
Say again, Laswell.
Bir daha söyle Laswell.
Makarov is out.
Makarov kaçtı.
He's on the move, John.
O şu anda kaçıyor.
Abort!
Yolda diyor.
Turn us around!
Hemen iptal edin dedi görevi. Bizi geri çevir. Helikoptere geri döndür dedi. Biz başka demek ki göreve gidiyormuşuz. Oradan hemen onun kaçtığını duyunca işler değişti ve Urzikistan'a geldik. Sinematiklerimiz hala devam ediyor. Ve Farah. Evet, Farah'ın memleketindeyiz.
Shadow 2 Kilo actual. At the port now.
Evet, tamamdır.
Will confirm when cargo's in my possession.
Şimdi limana vardık dedi.
Stand by.
Kargolar geliyor.
Roger that, Kilo.
Benim sahip olduğum kargolar var.
We good to go?
So far.
Gitmeye hazır mıyız şu anda? Evet.
This is a game changer.
Şu anlık iyi diyor. Bu işleri hepsini değiştirecek.
Let's hope we never have to use them. انتبهوا حواليكم.
Umarım onlara
Stay on comms.
Roger that.
kullanmak zorunda kalmayız dedi. İletişimde kal, anlaşıldı dedi Farah. Farah, şeytani bir gülüş var Farah'da. Elinde bir şeyler var.
دينا.
فرح.
Dina, bunu yeni görüyoruz.
أمك منيحة؟
هي قوية مثلك.
Annen iyi mi? O savaşçı aynı senin gibi.
يلا.
Gel.
عملت كل شي طلبتيه. حويتك مأمنة والمرسق فاضي، ما في حدا غيرنا.
İstediğin her şeyi yaptım. Konteynerler güvende. Liman biz hariç
أول مينا؟
مسكر من امبارح.
boş. Asıl limanda mı öyle?
منيح.
Aynen. Dedi. Kapalı dedi dünden beri. İyi dedi o da.
فرح، أنا ما خصني، بس
Bu benim haddim değil ama
قوليلي.
bana söyle.
هالهاوية أكيد كتير مهمة.
Aa, bu kargo bayağı güçlü olmalı.
أكيد.
Evet öyle.
بعد كل هالسنين صارت أوزبكستان سالمة، نحن عم نعيش حياتنا.
Bunca yıldan sonra Urzikstan sonunda bir barış buldu. Hayatlarımızı yaşıyoruz.
ترجاكي اعملي كل شي بجهدك ونضل هيك، نحن كلنا معك.
Lütfen. Bu şekilde olmasını sürdür diyor.
إيه أكيد.
Hepimiz seninleyiz. Tabii ki.
حاويتك موجودة على.
Aha, konteynerların demeye kalmadan Dina gitti bile çoktan. Bir şey olacağı belliydi ya. Bir şey olacağı belliydi.
This is Echo 3-1. Troops in contact. Kilo's vehicle is down.
Evet. Bu Echo 3-1 evet.
Say again, troops in the open, taking effective fire from multiple locations.
Evet, açık alanda bir sürü düşmanlar var dedi.
Copy that. Hold your position.
Anlaşıldı. Pozisyonu tutun ve ikinci bölüme geçtik arkadaşlar.
Shadow 0.
Diğer bölümden devam edeceğiz. Çok güzel ilerliyor Modern Warfare için hiç bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Çok güzel bir açılışla bizi buldu. Sinematimizde izledik. İkinci bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.